Bir entelektüel mücadele hikayesi, Antonio Gramsci'nin Hapishane Defterleri. Antonio Gramsci, İtalyan bir Marksist düşünür ve Komünist Partisi kurucusu olarak bilinir. Ancak onun en önemli katkılarından biri, 1926'dan 1937'ye kadar Mussolini'nin faşist rejimi altında hapsedildiği dönemde yazdığı Hapishane Defterleridir. Bu defterler, Gramsci'nin entelektüel mücadelelerini, toplumsal ve politik analizlerini içerir. Gramsci, bu eserlerinde hegemonya kavramını geliştirerek kültürel ve ideolojik kontrolün toplum üzerindeki etkilerini araştırmıştır. Hapishane koşullarında bile düşünceleriyle toplumsal değişime katkıda bulunmaya çalışmıştır. 20. yüzyılın en etkili düşünürlerinden biri olan Gramsci, fikirleriyle yalnızca İtalya'da değil, dünya genelinde sosyal bilimlerin pek çok alanında derin izler bırakmıştır. Ancak onun bu derin düşünce dünyası belki de en ironik şekilde dört duvar arasında şekillenmiştir. Hapishane Defterleri, Gramsci'nin faşist Mussolini rejimi altında hapsedildiği yıllarda yazdığı ve dünya entelektüel tarihinde bir dönüm noktası olan eseridir. Antonio Gramsci'nin düşünce dünyasının merkezinde yer alan hegemonya kavramı, Marksist teoriye yaptığı en önemli katkılardan biri olarak kabul edilir. Geleneksel Marksist görüş, iktidarı ekonomik ilişkiler ve sınıf mücadelesi üzerinden açıklar. Ancak Gramsci, bu ekonomik temel ile ideolojik üst yapı arasındaki ilişkinin daha karmaşık olduğunu savunur. Hegemonya kavramı, bu karmaşıklığı çözmek ve toplumsal dönüşümü anlamak için geliştirilmiş bir teorik çerçevedir. Gramsci'ye göre hegemonya, bir sınıfın diğer sınıflar üzerinde yalnızca ekonomik değil, ideolojik ve kültürel bir liderlik kurmasıdır. Bu liderlik baskıdan çok rıza üzerine kuruludur. Yani bir sınıf kendi çıkarlarını toplumsal bir genel çıkar olarak sunarak diğer sınıfların da rızasını kazanır. Bu noktada Gramsci'nin hegemonya kavramı zor ve rıza arasındaki dengeye dayanır. Zor, devletin baskı araçları yani ordu, polis ve yargı gibi kurumlar aracılığıyla düzeni sağlama. Rıza, sivil toplumun ideolojik araçları yani eğitim, din, medya ve kültürel normlar aracılığıyla bireylerin gönüllü olarak mevcut düzene uyum sağlaması. Gramsci, hegemonya oluşturmanın yalnızca fiziksel baskıya dayanmadığını, aksine kültürel ve ideolojik süreçlerin bu sistemde kilit bir rol oynadığını vurgular. Hegemonya, bireylerin dünyayı algılayış biçimlerini şekillendirir ve egemen sınıfın çıkarlarını doğal ve kaçınılmaz gibi gösterir. Gramsci, toplumu analiz ederken iki temel yapıyı birbirinden ayırır: siyasi toplum ve sivil toplum.
Devlet yani siyasi toplum, baskı ve zorlayıcı güçlerin merkezi olan devlet, yasalar ve kurumlar aracılığıyla düzeni sağlar. Bu yapı, Gramsci'nin deyimiyle zorun araçlarıdır. Sivil toplum, eğitim, medya, din, kültürel organizasyonlar ve aile gibi yapıların oluşturduğu ideolojik kontrolün merkezi olan alan. Sivil toplum bireylerin dünya görüşünü şekillendirir ve onların rızasını kazanır. Gramsci'nin yeniliği, sivil toplumun bu kadar güçlü bir şekilde ideolojik mücadele alanı olarak tanımlanmasında yatar. Geleneksel Marksizm'de devlet, sınıf mücadelesinin ana sahnesi olarak görülürken, Gramsci sivil toplumu bu mücadelede daha merkezi bir yere koyar. Ona göre sivil toplumdaki hegemonya mücadelesi kazanılmadan kalıcı bir toplumsal dönüşüm mümkün değildir. Hegemonya, egemen sınıfın topluma kendi değerlerini ve çıkarlarını genel bir ortak iyi olarak kabul ettirmesiyle inşa edilir. Bu süreçte medya, eğitim, din ve kültür önemlidir. Medya, egemen sınıfın mesajlarını yaymak ve meşrulaştırmak için önemli bir araçtır. Gazetelerden filmlere kadar geniş bir yelpazede ideolojik hegemonya kurar. Gramsci'ye göre okullar, bireylerin egemen ideolojiye uygun bir şekilde sosyalleştiği ve bu ideolojiyi içselleştirdiği alanlardır. Din, gelenekler ve kültürel normlar hegemonya inşasında kritik bir rol oynar. Bu unsurlar bireylerin mevcut düzeni sorgulamak yerine benimsemesine yardımcı olur. Gramsci bu mekanizmaların bir bütün olarak çalıştığını ve hegemonik sistemin sürekliliğini sağladığını belirtir. Gramsci'ye göre hegemonya sabit bir yapı değildir, sürekli mücadele ve değişim halindedir. Egemen sınıfın ideolojik kontrolü sağlama çabasına karşı ezilen sınıflar da kendi hegemonik projelerini geliştirebilir. Bu süreç karşı hegemonya olarak adlandırılır. Karşı hegemonya, ezilen sınıfların kendi değerlerini ve çıkarlarını toplumun genel çıkarı olarak sunmaya çalıştığı bir mücadeledir. Ancak bu mücadele yalnızca ekonomik alanda değil, kültürel ve ideolojik alanlarda da verilmelidir. Gramsci'ye göre devrimci bir hareket sivil toplumda hegemonya kurmadan başarılı olamaz. Gramsci'nin hegemonya teorisi yalnızca kendi dönemi için değil, günümüz için de son derece geçerli bir çerçeve sunar. Televizyon, sosyal medya ve diğer dijital platformlar ideolojik kontrolün en güçlü araçları haline gelmiştir. Algı yönetimi ve manipülasyon hegemonya teorisinin güncel bir yansımasıdır. Gramsci'nin analiz ettiği gibi sivil toplum toplumsal mücadelelerin en önemli alanlarından biri olmaya devam etmektedir. Özellikle insan hakları ve çevre hareketleri karşı hegemonya stratejileriyle egemen ideolojilere meydan okumaktadır. Okullar ve üniversiteler hegemonya inşasında kritik bir rol oynamaktadır. Gramsci'nin bu alana yaptığı vurgu modern eğitim politikalarını anlamak için hala bir rehber niteliğindedir.
Gramsci'nin hegemonya kavramı toplumsal dönüşümü yalnızca ekonomik ve politik mücadeleye indirgeyen yaklaşımlara meydan okur. Bu kavram, bireylerin ideolojik, kültürel ve düşünsel düzeyde de özgürleşmesi gerektiğini savunur. Hegemonya mücadelesi toplumu dönüştürmenin anahtarıdır. Gramsci'nin teorisi bize yalnızca iktidarın nasıl işlediğini değil, aynı zamanda nasıl meydan okunabileceğini de öğretir. Bu nedenle Gramsci'nin hegemonya kavramı, toplumsal adalet ve özgürlük için mücadele eden herkes için bir yol haritası olmaya devam ediyor. Bu teoriyi anlamak, dünyayı değiştirmek için bir ilk adım olabilir. Bir diğer önemli kavram ise Gramsci'nin aydınlar üzerine yaptığı ayrımlardır. Geleneksel aydınlar mevcut düzeni koruyan, statükoya hizmet eden entelektüellerdir. Buna karşın organik aydınlar bir toplumsal sınıfın temsilcisi ve taşıyıcısıdır. İşçi sınıfının organik aydınları toplumsal değişimin motor gücü olabilir. Gramsci'ye göre devrimci bir hareketin başarılı olabilmesi için kendi organik aydınlarını yetiştirmesi gereklidir. Bu bağlamda Gramsci'nin aydın anlayışı günümüzde akademisyenlerin, sanatçıların ve aktivistlerin toplumsal değişimlerdeki rollerini tartışırken önemli bir referans noktasıdır. Gramsci'nin kültür ve ideolojiye yaklaşımı Marksist düşünceyi bir adım ileri taşır. Ona göre toplumsal dönüşüm yalnızca ekonomik mücadeleyle değil, aynı zamanda ideolojik ve kültürel mücadeleyle mümkündür. Bu noktada Gramsci'nin pasif devrim kavramı devreye girer. Pasif devrim, toplumsal değişim süreçlerinin yavaş, kesintisiz ve kontrol altında tutulmasıdır. Gramsci, modern devletlerin pasif devrim stratejilerini kullanarak devrimci hareketleri nasıl bastırdığını derinlemesine analiz eder. Gramsci'nin hapishane defterleri yalnızca akademik çevrelerde değil, toplumsal hareketlerde ve politik stratejilerde de etkili olmuştur. Modern siyaset, medya çalışmaları, kültürel analizler ve sivil toplum örgütlerinin faaliyetlerinde Gramsci'nin etkilerini görmek mümkündür. Gramsci'nin düşünceleri günümüzde sosyal adalet hareketlerinden küreselleşme karşıtı kampanyalara kadar geniş bir yelpazede referans noktası olmayı sürdürmektedir. Özellikle hegemonya kavramı, modern toplumsal mücadelelerin anlaşılmasında temel bir araç olmuştur. Antonio Gramsci'nin Hapishane Defterleri, bir düşünürün zor şartlar altında nasıl bir entelektüel devrim gerçekleştirdiğinin en güçlü örneklerinden biridir. Bu eser, yalnızca Gramsci'nin yaşadığı dönemi değil, günümüz dünyasını anlamak için de bir rehberdir. Onun fikirleri bize şunu hatırlatıyor: Gerçek dönüşüm yalnızca ekonomik alanda değil, zihinlerde ve kültürde başlar. Bu nedenle Gramsci'nin mirası, insanlığın daha adil bir dünya için verdiği mücadelede önemli bir ışık olmaya devam ediyor.